Sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Oğlak Burçları için 1-10 Şubat arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Oğlak Burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, aklınızdaki fikirler, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağım sevgili Oğlaklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Dünya kartı. Dünya kartı diyor ki arkadaşlar, artık hayatımızdaki hatalardan, yaptığımız hatalardan ders alma vakti. Yarım bıraktığımız işleri, aksattığımız işleri, eğitimlerimizi tamamlama zamanıdır. Artık kararlar alıp bir öz disiplin oluşturma zamanı diyorsunuz. Ve kılıçların ikilisi. Sevgili oğlaklar, sizin iki ayrı fikriniz var. İki ayrı iş fikri ama böyle bir an önce hepsinin yapmak, hepsini yoluna koymak istiyorsunuz. Ama diyor ki kılıçların ikilisi, sabırlı olun, yavaş yavaş sağlam adımlarla yürüyeceksiniz. Çünkü bu dönemde iki ayrı işten kazanç sağlama şansınız var. İki ayrı iş üzerinde düşünüyorsunuz. Bakın Tılsım Prensi, bir nasibiniz var. Elinizdeki nasibinize durmuş bakıyorsunuz diyor Tılsım Prensi. Ve kupaların onlusu, çok güzel bir mutluluk, bir başarı yakalayacaksınız sevgili oğlaklar. Ve yakalayacağınız başarı, yaşayacağınız mutluluk bütün ailenizi de ilgilendirecek. Ailecek çok güzel bir sevinciniz, mutluluğunuz var ve maddi bir fırsattan sonra, yani bu kendi işinizi kurma olabilir, bir terfi olabilir, yeni bir iş olabilir. Ama bu yaşayacağınız sevinç size maddi bir başarı getirecek ve bu sizler bütün ailenizi çok sevindirecek. Bakın gökkuşağı açmış hanenizin üzerinde. Kılıçların ikilisinde de söylemiştim. İki ayrı yerden gelir imkanınız var. Ve mahkeme kartı. Artık olaylar ortaya çıkıyor. Kulağınıza gelecek sözler var. Bazı sırlar ortaya çıkacak diyor mahkeme kartı. Ayrıca bir konuda bilinçlenme, farkındalık yaşayabilirsiniz. Ve tılsımların sekizlisi. Çalışmak olarak yoğun bir dönem sizi bekliyor ki tılsımlar sizin kartınız ve siz bir oğlak burcusunuz, bir toprak burcusunuz. Çalışmak, kariyer, bunlar sizin için çok önemli. Bu dönemde de üretkenliğiniz devam ediyor sevgili oğlak burçları, çalışacaksınız. Ve siz iki ayrı iş üzerinde, fikir üzerinde çalışıyorsunuz. Kupaların dörtlüsü, duygusal hayatınızda bir memnuniyetsizlik söz konusu. Yani şöyle, evet, özellikle de ilişkisi olmayan oğlak burçları. Ama hayatınızda bir ilişki istiyorsunuz, hem de size gelecek tekliflere, size gelen tekliflere olumsuz bakıyorsunuz.
Bir kafa karışıklığınız var. Ve araba kartı, artık güçlenme zamanı diyor. Araba kartı sevgili oğlaklar. Yaşadığınız tecrübeler, yaşadığınız olumsuz olaylar, bunlar hepsi sizi daha çok güçlendirecek. Yılmayacaksınız. Daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacaksınız diyor araba kartı. Bakın dünya kartı üzerine geldi. Yani yaptığınız hatalardan ders alıp geçmişe takılıp kalmayacaksınız. Artık daha güçlü bir şekilde, daha bilinçli, daha tecrübeli bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Ve değneklerin ikilisi. Bakın bir seçim yapıyorsunuz ve yapacağınız seçim size maddi ve manevi başarı getiriyor. Uzaklardaki işinize bakıyorsunuz, kazançlarınıza bakıyorsunuz, başarılarınıza bakıyorsunuz diyor değneklerin ikilisi. Ve kılıçların ikilisi üzerine geldi. Yani o kararsızlık, o ne yapacağınızı, ne yöne gideceğinizi, nereden başlayacağınızı bilememe hali artık bir karar verme, bir seçim yapmakla beraber rayına oturacak diyor değneklerin ikilisi. Ve bakın iki ayrı yerden kazanç sağlayacaksınız demiştim sizlere. İki gelir kapınız var sevgili oğlaklar. Ve değnek prensi, bir haber gelecekse. Kupaların onlusu üzerine geldi. Gelecek haber size ve ailenize çok büyük bir mutluluk getirecek demiştim. Bu maddi bir başarı daha çok. Çünkü tılsımların ikilisinden sonra geldi. Güzel bir nasibiniz var. Ve kılıçların dokuzlusu. Bazı şeyler var içinize sinmeyen, kafanızı karıştıran ve şüphelendiğiniz şeyler var diyor kılıçların dokuzlusu. Ve şüphelendiğiniz şeyler her neyse bunlar ortaya çıkacak. Bakın mahkeme kartı üzerine çıktı kılıçların dokuzlusu. Bazı şeyler kafanızı çok kurcalıyor. Şüpheleniyorsunuz ve bunlar güzel şeyler değil sevgili oğlaklar. Bu ailenizle ilgili olabilir, ikili ilişkilerinizle ilgili olabilir, dostluk ilişkinizle ilgili olabilir. Sezdiğiniz size üzen, kaygılandıran, endişelendiren şeyler var ve bunlar her neyse çıkacak. Bir şeyleri yakalayacaksınız, bir şeyleri duyup bir şeyleri göreceksiniz diyor mahkeme kartı ve kılıçların dokuzlusu. Ve tılsım kralı, maddi olarak çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Yüklerinizden kurtulacaksınız. Özellikle de maddi borç içerisinde olan sevgili oğlaklar. Güzel büyük bir nasibiniz var. Bakın çok çalışıyorsunuz ama emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz diyor tılsım kralı. Tılsımların sekizlisi ve tılsım kralı üst üste geldi. Yoğun ama bir o kadar da başarılı bir dönem sizi bekliyor. Bir yer değişikliğiniz var diyor kılıçların altılısı.
Bir ev taşıma olabilir, bir iş yeri değişikliği olabilir. Ama bir yer değişikliğiniz var. Bakın dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz. Yani aslında gideceğiniz, terk edeceğiniz yer burayı bıraktığınız için size mutluluk getirecek. Çünkü burada biraz huzursuzsunuz. Samimiyetine inanmadığınız insanların içerisindesiniz. Bir mutsuzluk durumu söz konusu bulunduğunuz yerde. Ama orayı terk edeceksiniz. Bakın bir mücadeleniz var. Kılıçların altılısından sonra geldi. Yani siz burada dediğim gibi huzursuz musunuz? Bazı insanlarla kargaşa içerisindesiniz, kavga içerisindesiniz ve burayı terk edeceksiniz. Aşıklar kartı. İlişkisi olmayan oğlak burçları. Size bir nasip, bir teklif var. Ve bu gelecek kişiyle uyumlu bir partner olabilirsiniz. Çünkü uyumlu. Yani birbirinizi tamamlayacak niteliktesiniz. Ve değnek kralı diyor ki sabırsız olmayın. Fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Sabırla bekleyin. Aynı zamanda bu dönemde hayatınızla ilgili kararlar alacaksınız. Ve bu alacağınız kararlar sevgili oğlaklar böyle hayatınızın kalanını değiştirebilecek kararlar. Artık öz disiplin oluşturma zamanı. Kaybettiğiniz kontrolü tekrardan sağlama zamanı diyor değnek kralı. Özellikle de maddi anlamda. Tılsım Prensi, Tılsım Mekesi ve değnek kralı. Maddi olarak da sabırsız olmayın. Kazançlarınız var, nasipleriniz var. Ve tılsım üçlüsü. Bakın bir terfi söz konusu. Emir vereceğiniz, saygınlık kazanacağınız bir pozisyona terfi edebilirsiniz. Aynı zamanda bir proje fikriniz varsa bu dönemde bunları harekete geçirebilirsiniz. Çalışan oğlak burçları bir terfi söz konusu. Size kılıçların altılısı ve değneklerin beşlisi peş peşe gelmişti. Bakın bulunduğunuz ortamda bir çalıştığınız insanlarla bir kargaşa içerisinde olabilirsiniz. Bir terfi söz konusu olduktan sonra o insanlara gücünüzü kabul ettirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Çünkü insanlara emir veren bir pozisyona geçiyorsunuz. Güçlü olan siz olacaksınız. Bu kartı çekmiştim. Ve Joker kartı. Bir yükünüzden kuş misali hafifliyorsunuz. Sizin zihninizi bulandıran, size kaygı endişe veren olaylardan kurtulacaksınız. Sezdiğiniz, hissettiğiniz şeyler her neyse bunlar ortaya çıkacak diyor mahkeme kartı, kılıçların dokuzlusu ve Joker kartı. Bir kuş misali hafifliyorsunuz sevgili oğlaklar.
Ve kader çarkı. Maddi olarak şansınız dönüyor. Kazanç kapınız değil, kazançlar kapınız, kapılarınız var. Bir değil birkaç yerden gelir kapısı yapacaksınız, yaratacaksınız kendinize sevgili oğlaklar. Bakın tılsımların sekizlisi, tılsım kralı ve kader çarkı. Çok yoğun bir döneme gireceksiniz, çok çalışacaksınız. Bir değil birden fazla işle uğraşacaksınız. Ama bunlar size maddi olarak büyük başarı getirecek. Şansınız dönüyor ve tılsımların dokuzlusu. Keyifli bir şekilde bolluk bereket bahçesinde duruyorsunuz sevgili oğlaklar. Artık yüzünüzün gülme zamanı, özellikle de maddi açıdan. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve kupaların üçlüsü, bir kutlamanız var, sevinciniz var, hatta sevinç gözyaşlarınız var. Bir haber gelecekse ve bu haber dediğim gibi sizler bütün ailenizi çok sevindirecek ve bu maddiyatla ilgili bir haber olacak. Aynı zamanda arkadaşlarınızla beraber bir kutlamaya katılabilirsiniz. Nişan, söz, organizasyon gibi sevgili oğlak burçları. Evet sevgili oğlaklar, özellikle de çalışan oğlak burçları, çalıştığınız pozisyondaki insanlarla bir kargaşa, bir çatışmaya, bir mücadele girebilirsiniz ama kazanan siz olacaksınız. Çünkü terfi yapıyorsunuz. Bir yer değişikliği var demiştim. Bir terfi söz konusu. Geliriniz artıyor. Biraz aşk hayatınızla ilgili kararsızlık, memnuniyetsizlik var. Ama sizin için bu dönemde ön planda olacak yine iş hayatınız. Çünkü maddi kazançlarınız var ve çok çalışacağınız bir döneme giriyorsunuz. Yoğun bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de maddi açıdan bol kazançlar sağlayacağınız bir dönem. Ve iki ayrı yerden kazanç sağlayacaksınız. Gelir kapısı açıyorsunuz kendinize sevgili oğlaklar. Artık diyor ki dünya kartı ve araba kartı, yaptığınız hatalardan ders alma zamanı. Artık bir öz disiplin oluşturma zamanı. Daha güçlü bir şekilde, daha bilgili, daha tecrübeli bir şekilde ayağa kalkın ve hayatınıza devam edin. Kaybettiğiniz kontrolü tekrar sağlayın diyor değnek kralı. Ve sabırsız olmayın. Sabırlı olun çünkü hak ettiğiniz başarı, mutluluk gelecek sevgili oğlak burçları. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.